Azerbaycan. Şşş, Berkay. Şunlara bak, Azerbaycan şeyi var üstünde.
Bak net.
Hoca offside yok ki hoca.
Var abi.
Diyorsunuz.
Ya, oo. Çok iyi.
Aha vur, aferin çocuk.
Hocam ağlamayın değil.
Gol değil bu arada.
Hocam yok gol.
O ne yapıyor lan? Çok abi erken müdahale yapsana ya. Adam açmış ya önden.
Şakir.
Ortayı Apo.
Haydi soydum lan. Sait geçirmez onu.
Geçirdi kanka.
Vur Berat'cığım.
Berat ne yapıyor?
Aferin Berat'cığım.
Berat geri kal. Abi sen nerelisin?
Ben
Şeyi lila formasına benzemiyor mu? Hüseyin. Forma.
Hüseyin Güney'in aha.
Çok iyi. Ramo.
13 gün. Yani gideceğim. Bu lig bitince direkt 13 mü başlıyor kanka?
Evet, bu lig bitince hemen. Hemen. Bir hafta sonra hemen başlıyor.
O zaman biz de oynayacağız. Ben de oynayacağım. Yok kanka yemeyiz.
Yeriz ya.
Hüseyin'in boyu olsa bu arada bana sorsan bayağı iyi kaleci.
Hüseyin'in boyu olsa.
Güney'den daha önce başladım kanka. Bir de ben burada 2 senedir ya kanka.
Of.
2 sene önce ilk 11'e Hüseyin başlıyordu kanka.
Güney'in olduğu yerde mi?
He? Aynen. Tamam.
Sumo olsa aslında biz başlarız da.
Apo neredesin?
Sait git kay! Kay!
Haydi Sait!
Haydi Said'im koy omuzu.
Kaysana oğlum. Ya ben kaymıyorum.
Aa Berat aldı onu. İşte bir adamımız olsa var ya.
Zaten bu sezon
Sen çok ağırsın. Harbiden çok ağırsın.
Berkat Omuzu bir koysa ölecek zaten.
herkes öyle diyor. Ağırsın diyor. Biraz hafiflesen çok.
Ya Şakir.
Ağır mı oğlum? Bir ayağını yere koyuyor 15-20 saniye sonra kaldırıyor.
Ya Şakir.
Şarkı.
Mehmet.
Helal Hüseyin!
Helal Hüseyin. Çok kötü açtı ama.
Haydi Talha!
Sana çarpmasın onu.
Hocam
Arkadan bitiyor valla.
Hocam.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok hocam.
Tertemiz.
Tertemiz. Ne zaman böyle yaparız ki abi?
abi sen bizi şeyin 1910 Ankara maçında görecek.
Yaptırma.
Yendiniz mi?
Ya onu yenildik de ama 3 tane boş kaleye kaçırdık o maçta.
Kale açık.
Ağlama emojisi mi yaptı lan?
Atamayanlar atarlar işte.
Oğlum ben çok iyi biliyorum.
En büyük boy.
Açamadım. Abi böyle yapsana böyle.
Çok yap.
Böyle. Şimdi bir kez özel kaldı. Ben soyunma odasına girmem.
İlk yarı mı? Bence kulübede falan da yapabilir.
Ben girmem.
Çekin de fotoğrafı çekip Bünyamin'in. Neyse abim videoyu alıyor. Haydi Bünyamin!
Ya nereye?
İyi ki düzgün at dedik. Nazar değdirdik dedi.
Bünyamin geldi. Keşke biz de böyle
Gol olur.
Geçersin onu. Oo aldı. At işte rüzgara.
Bomboş.
Rüzgara. Olmaz. Rüzgara pas versin.
İşte. Yapma, sakin ol. Kaleci aferin sana.
Pas. Pas yap.
Aferin lan çocuklar.
Güzel. Solda.
Aferin sana be.
Vur oğlum bak.
Offside.
Değil. Altı pasta bizim adamlar vardı, onlar vurdu.
Ben kameradan baktığım için. Şu çocukların sevinmesini de çekelim.
Kaç maç sonra galibiyet aldılar.